Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir dolma kalemimden daha kısaca bahsedeceğim. Elimdeki tek Parker kalemim şu an bu. Parker Frontier modeli. Oldukça e, tombik bir feed'i var ve gayet beğendiğim bir feed arkadaşlar bu. Yani görünüşünü beğeniyorum tabii ki. Fonksiyon olarak çok bir farkı var mıdır bilmiyorum. Bir yazım örneği göstereceğim. İçindeki mürekkep K V Z Brown Pink. Ee, şeker gibi kokan bir mürekkep bu da arkadaşlar. Şu an hiç e, yani baskı uygulamadan da yazabilen bir kalem. Biraz daha bastırınca biraz daha çok mürekkep bırakıyor diyebiliriz. Evet. Bu kalemi arkadaşlar e, çok uygun fiyata almıştım. kırk lira gibi bir fiyata. E, geçen sene e, Tüter Kırtasiye'den almıştım, Manavgat'tan. E, almayı düşünen varsa tavsiye ederim. İçinde de şöyle göstereyim arkadaşlar. Favori dolum sistemim olan kartuş ve dönüştürücü sistemi var. Burada e, dönüştürücüyü görüyor, görebiliyorsunuz. Şöyle mürekkebin de tam dolu olmadığı görülebiliyor. Evet. Ee, kısacası tavsiye ettiğim ve sevdiğim bir kalem arkadaşlar.